Türkiye'de yıllardır çok merak edilen bir konu var. Bugün de merak ediliyor. Bu Türk devletleri, örneğin bizim kardeş ülke Azerbaycan, Kıbrıs'ı niye tanımaz? Biz mi istemiyoruz tanınmasını? Ee, Türk Devletleri Topluluğu oluşturuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük katkıları da oldu. Ee, niye onlar Kıbrıs Türk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımazlar? Sadece Türkiye tanır. Yani çok temel bir merak bu Türkiye'de.
Abi, ben, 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 ben şöyle, e, tabii burada akıllı olmak lazım, sabırlı olmak lazım. E, siyasette gücenme de olmaz. E, biz, e, benim açıklamalarım şöyledir. E, biz bu insanlarla gönül bağımız olan, e, kader birliği, gönül birliği, aynı soydan gelme. E, hepimiz işte soy itibariyle Türk soyundan gelme ve ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün bu kardeş Türk Cumhuriyeti ile olan ilişkileri, olan samimiyeti, olan yakınlığı ve son yıllarda bu birliktelik elbette bizi de onlara yakınlaştırmaktadır. Azerbaycan'dan muazzam bir ilgi vardır. E, beni televizyonlar, gazeteciler, milletvekilleri, e, fikir adamları, e, öğretim görevlileri, öğrenciler sürekli olarak Azerbaycan'dan e, gelip gidiyorlar, televizyonlar gelip gidiyor. E, Azerbaycan halkının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki gelişmeleri yakından izlediğini ve bize büyük bir e, sevgilerinin e, ve muhabbetlerinin olduğunu hep duyarız.
Olduğunu.
Aynı şekilde ben de böyle mesajlar veriyorum. Her zaman e, Azerbaycan'la dair bir etkinlik olursa, e, bir faaliyet olursa İstanbul'da dahi gidip oralarda e, mesajımı ve desteğimi veriyorum. Karabağ dolayısıyla hep e, zaferi beraber kutladığımızı, e, Türkiye ile birlikte e, aynı soydan gelen insanlar olarak onların mutluluğu bizim mutluluğumuzdur. Onların marazı, üzüntüsü bizim üzüntümüzdür. Bu şekilde bir yakınlığa doğru ilişkilerimizi e, geliştirmeye çalışmaktayım. Türkiye'de tabii desteğini veriyor. Dolayısıyla o dediğimiz e, temasların artık gelecek, gelecek.
Devletlerin tanıması.
Ona inanıyorum ben. Öyle hissediyorum, öyle görüyorum. İnşallah olacak.